Hepinize selam arkadaşlar, ben Mert Azirelia. Bugünkü videomuzda top lane Irelia oynuyorum. Sürekli arkadaşlar benden Irelia oyna, Irelia oyna abi Irelia dediler. Oynuyorum arkadaşlar. Karşımızda Gwen var. Ben bu arada bugün 6. maçımı atıyorum. Hepsini winledim. Ama böyle videoya değer bir maç bulamadım arkadaşlar. Saat şu anda 22.40. Akşam 6'dan beri oyun atıyorum. Hepsini kazandım. Gümüş 1 olduk bu arada, onu söyleyeyim. Hiç kaybetmedik daha. Karşımızda şu anda Gwen var. Gwen'in erken oyunda biz hard counter'ıyız arkadaşlar. Erken oyunda. Ama o Q'sunu yemeyeceksiniz tabii ki. Bırakalım itsin abi adam. Ve bir tane kemik zırhını alacağım adamın. Okey. Şöyle yaklaşıyor gibi yapacağım. Q atacak. Aynen öyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar koridoru üstümüze alacağız. Çok da ittirtmeyeceğiz arkadaşa. Burada biraz fazla damage yedik. 2 level olmamız lazım acilen. O Q'yu yemememiz lazım. Şimdi EQ yapabilir. Tamam. Hepsini yemedik. Bir kısmını yedik. Gwen güzel oynuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu an gayet güzel oynaması gerektiği gibi oynuyor. Bakalım. Bakalım ne olacak abi. O Q'sunu vurdurmayacağız. O pasifi bitecek arkadaşın. Tamam.
Özgürlüğün ritmi zordur.
Tamam. Şu anda şartlar eşit sayılır. Tamam. Şu an öldü bu arkadaş. Bir de sıçra attı. Burada bir sonraki minyon dalgasıyla beraber ittirmek istiyorum arkadaşlar. Kule dibine girecek yoksa ben burada itersem. Tamam. Şu an hızlıca ittirip base'e gidebilirim. Teleport gelecek. Ups. Q'yu çok kötü failledik.
Tutsak yaşamaya yaşamak denmez.
Hadi bir an önce base'e gitmem lazım artık. Tamam. Orada o koridoru donduramaz. Çok fazla minyon var. Ben burada base'ime gideceğim rahat bir şekilde. Şimdi bu itemi bekleyeceğim. Yampiri asayı bekleyeceğim arkadaşlar. Güzel bir şekilde kestik. Bunun sıçrası yok bu arada. Oraya yetişirsem ki yetiştim. Şu an ben burayı dondurdum. Bu adam buraya mecbur gelecek. Bu yüksek elo da olsa aynı. Ya bu adam Zümrüt'te de aynı adam. Altında da aynı adam. Yani buraya gelmediği senaryoda bu adamın oyunu bitecek. Veyahut da başka lane'e gidip başka bir şey yapması lazım. Ben şu an buraya freeze'i çaktım abi. Ha burada donmayabilir tam. Çünkü çok yakın kuleye. Aynen öyle. Olabildiği kadar minyon kaybettireceğiz adama. Adam itti, biz o hatayı yapmayacağız. Minyon kaybettireceğiz sürekli. Ben 5 level oldum. Adam muhtemelen 4 level. Şimdi o minyona gelirse ölecek.
Eşin kimse onunla Benimkiler bıçakları.
Bu adam yine öldü. Şimdi base'e gitmezse ölecek. Stacklerimi de alayım. Benim sıçram da var.
Değil. Geri çekilmeyeceğiz.
Bu adam şimdi ne yapacak abi? Ops, Zed gelmiş. Okey. Okey abi. Zed gelmeseydi bir şeyler yapardık. Yani minyonlar kuleye gitmedi. Gitse bir şeyler yapar, oradan kaçmaya çalışabilirdim ama Gwen oyun sonunda vurabildiği herkesi keser. Herkesi. Bu Cho'Gath da dahil buna. Dion da dahil. Ornn da dahil, herkesi keser. Maalesef gerçek hasar vuruyor ve gerçek hasar vurduğu kadar iyileşiyor arkadaşlar. Bizim Irelia olarak buradaki görevimiz adamın tepesine erken oyunda zebellah gibi çökeceğiz. Mesela adam yine vuruyor minyonlara. Tamam. Biraz akıllanmış. Tam vurmuyor şu anda.
Ama benim Ignite'ım var ve 5 levelsin Gwen. Büyük hata. Koridoru dondurduğumuz için adam 6 olamadı arkadaşlar. Bakın bu hepsi böyle birbiriyle sıralı bir şekilde geliyor. Şu an biz 7 level olduk. Adam 5 level. Buradaki minyonların hepsini de yiyecek. Ben plaka alacağım buradan 2 tane. Hatta proxy'ye geçeceğim arkadaşlar. Adamı 5 6 level yapmayacağım. Biz bu kadar agresif oynamasak veyahut da mantıklı oynamasak sizce bu adam, şuraya bir totem atacağım. Şuraya da bir totem atacağım. Stacklerimi kaybetmesem iyiydi ama ben bu adamı buraya sokmayacağım arkadaşlar. Girerse de büyük hasar alacak benden, öyle söyleyeyim. Bir tane vuralım. Mesela Gwen şu an yok. Kayıp. Hadi gel artık. Geliyor. Canına yandığım.
Seçim bizim.
Yani ben proxy yapıp base'e gidip item alıp geleceğim. Adam orada sadece minyon kesecek şu anda.
Nasıl yoldan çıktın? İçinde kurtarılmaya değer
Güzel. Görüşürüz. O sapık bizi kovalayacak mı? Bunu aldım. Botumu aldım. Mahvolmuş parası bulsaydık okeydi abi. Şu an Gwen burayı hızlı, çok hızlı bir şekilde itmesi lazım. Eğer ben onu yakalarsam yine öldüreceğim. Öyle söyleyeyim. Ben şu an 8 olacağım. Adam 5 level. Ve bu adam ilk başta girdiği takaslardan oyunu bildiğini belli etti. Ve bu adam şu an altın. Gwen yok burada. Muhtemelen base'e gitti. Ben öyle düşünüyorum. Hemen buraya iteceğim abi. Çok hızlı bir şekilde. Hemen buraya iteceğim. Ben base'e gittiğini düşünüyorum. Hata da yapmış olabilirim. Çünkü adamı şurada yakalamak istiyorum gelirken. Ultim varken kesmek istiyorum adamı. Adam Ninja tabi almış Gwen'i ilk item. Doğru tahmin. Şimdi ben buraya bir tur daha proxy yapacağım. Mahvolmuşum bitecek çünkü. Zed bu ormanı yeni temizledi. Bunlara da dikkat edeceksiniz. Ben orada Zed'e ölseydim veya şimdi shutdown verirsem vermiyormuşum ama verebilirdim. Zed şu an aşağı ormanda olması lazım. Çünkü üst ormanı yeni clearladı. Ben hızlı bir şekilde burayı ittireceğim arkadaşlar şöyle. Burada base'e basacağım. Mahvolmuş alıp geldiğimde Ignite'lı bir Irelia. Mahvolmuş olan bir Irelia. Ben ne yapabilecek abi? Hiçbir şey yapamayacak. İzleyip görelim. Minyonlarla birlikte gidiyorum arkadaşlar. 30 CS 2 level diff. Şimdi öldürdüğüm zaman o plakayı da alacağım. Şimdi yaklaşırsa ölecek. Göstermiyorum kendimi bilerek vursun diye. Ama o minyon dalgası bana geliyor. Onu söyleyeyim. Adam şu an minyona vuramıyor arkadaşlar bakın.
Barışın bedeli bazen kan olmalı.
Vursun, vursun. Okey, vurması okey. Tamam.
Berbat espriler yapardı.
Şimdi kule altı bile yapabilirim bu adama ben. Biraz minyonları biriktirelim burada. Sonra kule altı yapacağım. Ölürsem de hiç problem değil. Bu kadar minyonu yedirebiliyorsanız ölebilirsiniz. Ama bu zaten öldü. Ne yapabilir ki abi? Hiçbir şey yapamaz. Minyonların hepsini yine yiyecek bu arkadaş. 9 levelim mahvolmuşum var. Artık tek atabiliyorum arkadakilere. Şimdi proxy'ye geçeceğim yine bu sefer. Adamın sıçrası yok çünkü. Tamam, çok da fazla vurmayacağım.
Ama irademiz kadar değil.
Tamam. Zed gitti. Bu adam gelirse bir daha keseceğim ben bunu. Canımı fullleyeceğim ki ben burada.
Barışı iki tarafın da istemesi gerek.
Sıçram var. Bu kadar abi. Bu adam ne yapabilir abi şu anda? Ormancısı geliyor yolluyorum. Kendi geliyor yolluyorum. Ormancısının canını azalttım. Master adamı kesti. Buradaki minyonların hepsini kaybettireceğim bu arada. Hatta şöyle yapayım. Minyonlar direkt ölsünler. Burada bir çiçek gördüm, onu alayım. Tamam. Bir tane itiyebilirim, problem değil. Devam edelim. Buradaki minyonları da yesin. En son kuleye vuracağım birazcık. Kuleyi alıp base'e gideceğim. Hepsini yedirdim arkadaşlar buradakilerin. Tamam. Bir minyon dalgası bedavadan yedirdim adama. Şimdi size bir soru. En son ne zaman bu kadar minyon kaybettirdiniz abi adama? Bana sadece bunun cevabını verin. Başka hiçbir soru sormuyorum. Adam gitti trollemeye başladı bak. Nerede öldü o? Bir yerde öldü bak, gördün mü? Adamda mental kalmadı abi. Niye? Adam başta güzel takas giriyordu. Şu an bu minyonların hepsini yedi. Şu gelen minyon dalgasının hepsini yiyecek. 60 CS'e 117 CS. Demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Umarım size bir fayda sağlayabilmiştir bu anlattıklarım. Şurada bir çiçek gördüm, onu alacağım. Çalıya saklanacağım. O adam şuraya gelir mi? Şuraya bir totem attım. Şuraya bir saklanacağım. Gelirse bir daha keseceğim. Onu söyleyeyim. Adım atar mı bilmiyorum. Attı.
Etmeyi ben istemedim.
Öldü yine.
Peşimden gel.
İstediğin kadar slow'un olsun. Ben de İrelia'yım kardeşim. Minyonları bekleyeceğim kule almak için. Bu adam şu an ne yapabilir ki abi? Bak, oyun sonunda gidersek yine kesecek bizi bu arada. Bu kadar ezmemiz hiç önemli değil. Şu an bu adam 2 item olsun, biz 4 item olan bizi kesiyor Gwen. Abartmış olabilirim biraz ama bu adam gerçekten çok sıkıntı bir adam Gwen. Daha plakalar duruyor, ben ikinci kuleyi aldım. Ve her İrelia videomda bunu yapıyorum arkadaşlar. Her İrelia videomda bunu yapıyorum. Şimdi mesela Zed buraya gelebiliyor mu? Gelememiş abi. Hemen ormanı da alıyoruz. Zed'i de geri düşürüyoruz. Zed çünkü kasmıştı. Bizden kill de almıştı. Şu an oyunda 2 eşya var mı? Biz şu an 2 eşyayız. Bunları aldığımız zaman hatta 2,5 eşyayız. Buraya adım atarsa bir daha keseceğim arkadaşlar. Tepesine çöktük, bırakmayacağız Gwen'i. Adım atacak mı buraya onu merak ediyorum. Mid'e gitmiş. Buradaki minyonları kaybedeceğiz o zaman. Mid'e itip buraya gelmesine izin vermeyeceğiz bedavadan. Hem oradaki minyonlar hem buradaki minyonlar olmaz. Birinden birini seçtireceğiz ona. Şu an takımı görmüyorum rakibi. O yüzden çok ilerleyemiyorum. Bir tur daha ettireceğim. Ondan sonra botumu da almak istiyorum çünkü. Tamam. Burada base'leyeceğim. Şu an 250 shutdown veriyorum. Hiç gerek yok abi. 2.5K'ya yakın gold'um var. Şimdi karşıya bir bakalım. Jinx kasmış. Direkt buradan bunu çektim abi. Direkt ölümün dansı gidiyorum. Bota iniyorum. Lulu'su olan bir Jinx. Bu bir sıkıntı. Onu söyleyeyim. Lulu oyun sonunda, oyun başında her zaman sıkıntı. Şu Jinx'i bir geri düşürmek istiyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Orada bir totem var. Toteme gözükmeyeceğim. Şurada bir duralım bakalım.
Bu bıçakları Zalimlerin kemikleriyle bile.
Sıçrasını aldık. Okey. Ulti atacak. Al abi. Jinx de geri düştü. Umarım anlatabilmişimdir demek istediğimi. Bu adam 5-1'di abi. Bot free GG. Bak direkt mental gitti adamın. Adamın direkt mental patladı abi. Pasifle vurabilirsem bunu da alın da pasif gitti. Yani bana vurabilir. Çok canım yanmayacak burada.
Uğrunda ölmeye değer.
Tamam, sıçrasını aldık. Sıkıntı. Şu an sıkıntı. Bana atla. Yok, oradan hız alıp beni de keserler.
Korksun.
Dodge'ladım. Shutdown vermiyoruz abi kesinlikle Jinx'e. O shutdown'u verirsek ağzımıza tükürür.
Topraklarında savaşma derler.
Tamam, ultisini aldık burada.
Ben dört kardeşim büyüdüm.
Tamam.
Tabii ki dövüşmeyi biliyorum.
Ultim gelecek. 3 saniye. 4 saniye. Burada ölmeyeceğim. Hop, ultisi varmış adamın be. Oğlum çok güzel oynayacaktım orayı var ya. Gwen aldı. Bu biraz sıkıntı. Ya ultisi olmasa çok güzel ayarlamıştım biliyor musunuz? Oradan sekip inanılmaz bir plays yapacaktım ama ya Lulu maalesef Irelia'ya en büyük sıkıntı yaratan supportlardan birisi. Thresh. Gwen şu anda bir item oldu bizden aldığı shutdown'la beraber. O çok kötü oldu. Gwen arkasında Lulu falan. Yani büyük sıkıntıya giriyoruz. Syndra falan var. Adamlar komple late şampiyonu. Biz direkt dördüncü item böyle omurga kıran falan alıp direkt side lane oynayabiliriz. Şu Syndra'ya gidelim mi abi?
Kılıcın ustasına kabza gerekmez.
Adam çok kötü pozisyonda kaldı. Okey. Çok güzel. Kuleyi de alalım burada. Gel gel. Tanklarım ben. Tamamdır. Ölümün dansı bitti mi? Bitti. Direkt base'e basıyoruz. Şu anda adamlarda kule kalmadı. Oyunu bitirmek için ne yapacağız? Öncelikle top'a gideceğiz. Adamın jungle'ını komple temizleyeceğiz. Adamların late game'e girmesini engelleyeceğiz. Gwen biraz adım atarsa Gwen'i keseceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Master adamın ormanını aldığı için ben şurayı da alabilirim. Bize slow da lazım. Jinx 500 gold aldı. Oo. Sıkıntıya gidiyoruz arkadaşlar. Mesela ben gidip ölmüyorum şu anda. Demin böyle bir hata yaptık ama. Çiçekleri de bir alayım mı şuradan? Çiçekleri bir alayım. Çok fazla çiçek var. 5 tane. 12-13 yük var arkadaşlar burada. Arkasında Lulu'yla beraber geldi. Gelir mi buraya, adım atar mı?
Esneme hareketi yapsam iyi.
Buradan çok bir şey çıkmaz.
3 kişi burada şu anda. Şu an lane itip objektif falan bir şeyler kovalamaları lazım. Okey. Ben bu adamları buradan nöbete tuttum. Buradan ayrılırlarsa kuleyi alacağımı biliyorlar. Ayrılamıyorlar o yüzden. Direkt buraya iteceğim. Gwen gelirse Gwen'i de keserim şu anda. Tamam, şu an middeler. Bir şeyler oluyor. Ben burayı alabilirim şu anda. Şu an bana geliyorlar.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Tamam. Büyük hata. Çok güzel kaçtım be. Hasarını yemediğim için <laughs> W'ye yedirdim hasarı. Ah be, sekemedim. Ölmedi. W'ye yedirmeseydim orada ölmüştüm.
Ummadıkları yerden saldıracak.
Lulu kendine attı ultiyi, orada batırdı abi. Direkt Jinx'e uçtum ben de. Şuradan inhibitör falan açabiliriz ama diyorum abi inhi açmaya. Oyun uzamaması lazım abi. Direkt bitirmemiz gerekiyor. Vur abi, vur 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 vur. Bitir abi, bitir. Tamam, sıçrasını aldık bunun da. GG. Nice. Altın 4 olduk. Gayet güzel abi. Top koridor olarak, top laner olarak lane'imizi kazandık. Kulelerimizi aldık. Adamı perişan ettik. Adam lane'e adım atamadı. Üstüne ormancı geldi. Ormancıyı kestirdik. Ormancının kamplarını aldık. Bota gittik. Botu kestik. Adamlar tamamen yıkıldı. Ona rağmen Jinx ile Lulu güzel oynadılar bu arada. Sürekli birlikte gezdiler, ettiler ama sondaki yakaladığımız mevzuda orada oyunu koparttık arkadaşlar. Orada beni keseceğim diye çok ısrar ettiler. Ben de orada kendi, burada oyun bilgisinden çok orada şampiyon bilgisi devreye girdi tabii ki. Şampiyon bilgimle orada Jinx'i outplay ettim. Daha doğrusu 3 vs 1'dik orada galiba. Outplay ettik, kestik. Oyunu bu şekilde kazandık. İkinci maçta görüşürüz. Hepinize selam arkadaşlar. İkinci maçtayız. Karşımızda Gangplank var. Rünlerimi değiştirdim. Buradan ani darbeyle saldırıya devama çevirdim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamam. Kırılgan komp olduğu için arkadaşlar, karşıda tank olmadığı için tamam. Alabilir onu, problem değil.
Etmeyiz.
2 level olmayı bekliyorum şu an. Sıçrasını kullanmadı. Akıllılık etti çünkü her türlü kesecektim yine.
Burayı dondurmasını istemiyorum. Direkt ittirdim o yüzden. Base'e gidiyorum. Çok güzel abi. 3 CS'e 17 CS şu anda. Adam eşyasız bir şekilde geldi. Ben direkt nişancıya ile gideceğim. Bir tane de pot alacağım. Tamam. Sıçrasını aldık burada. Tamam. Oha. Oha oha. Kule oradan nasıl vurdun lan bana? Üf. Allah'ım. İrel King misin mübarek? 12 CS'e 26 CS. Koridor burada biriktiği için her zaman söyleyeyim bize yetecek. Adam buraya gelmek zorunda kalacak. Yine bir önceki videoda söylediğim gibi arkadaşlar. Adam bu anda gelmek zorunda. Ben burada beklediğim senaryoda ya minyon almayacak adam, geride sadece XP alacak ya da gelip ölecek. Başka çaresi yok. İrelia'ya bir kere öldüğünüz zaman her İrelia oyunu biliyorsa bu şekilde size zulmedecek. Şimdi izleyin bakın abi. Sıçrası var gerçi. Burada bir şey yapamayabiliriz. Burada direkt çıktım. Burayı iteceğim arkadaşlar. Burada hata yaptık. Orada beklememiz lazımdı. Bir tane daha vurduk. Tamam. Burada Nocturne gelirse biraz bize sıkıntı yaratabilir. Şuraya bir totem. Şuraya bir totem. Şimdi Ignite'ım geldi. Adamdan önce 6 level. Çalıda 6 level olacağım arkadaşlar. Bu taktiği size vereyim. Burada bekleyeceğim. Çalıda 6 level olacağım. Direkt sıçrayla ulti attığım zaman 6 olayım burada. İzle abi. Şu minyondan sekeceğim şimdi. Hop. Yani adam hala sıçrasını ısrarla atmıyor. Mezara götürecek galiba. Direkt burada base'e basıyorum tekrardan. Gangplank normalde bizim için sıkıntı bir matchup arkadaşlar. İyi oynayan adamlar bir şekilde sizi lane'den itiyorlar. Onu söyleyeyim. Çok iyi oynayan adam. Bu çok iyi oynamıyor. Adam bunu almış. Ben daha vurayım. O saldırıya devam. Tetiklensin. Okey. Ben canımı dolduracağım zaten. Benim potum var. Buraya adım attığında öleceksin bu arada. Tamam, şu an bu lane bana geliyor. Buraya gelmek zorunda arkadaşlar. Şu an itmiyorum. Adam hala sıçra atmıyor abi. Neden? Sıçrasını yanlışlıkla kullandı falan mı bu adam? Sıçrasını kullandı galiba arkadaşlar. Şimdi 15 kere atması lazımdı adamın. Nocturne falan gelirse belki sıkıntı olur. Biraz geri çıkalım. Tamam. Burayı da ittim. 65'e 28. Gayet okeyiz abi. 4-0 Jhin. Anladım abi. 0 Jhin peki abi. 1-0 Nocturne'ümüz var. Şimdi o lane yine bana gelecek. Çünkü adam vuruyor şu anda lane'e. Ben de ultim var. Bir daha keseceğim. Minyondan sekip direkt öldürebilirim. Bu şekilde. Sıçranı atacak mısın? Tamam. <laughs> Bunun için bekletiyorum sabahtan beri sıçrayı. Gelin bakalım şuradan plaka da alalım biraz. Şimdi proxy'ye geçiyorum arkadaşlar. Nocturne'u aşağıda gördüm. Güzel. Şimdi bu adam buraya nasıl gelecek abi? Direkt arkasına geçiyorum tekrar. Tamam. Bu adam şimdi buraya nasıl gelecek abi? Orada base mi atıyorsun? Base'ini de bozdum. Nocturne şu an buraya geliyor.
Uğrunda ölmeye değer.
Nocturne buraya geliyor arkadaşlar. Şu an keser miyim? Kesebilirim. Öldü bir daha burada bu arkadaş. Level atladı ama problem değil. Devam. Bir tur daha iteceğim burada minyon dalgasını. Tamam, çok da fazla vurmayalım. O kuleye minyon kaybettireceğiz çünkü bir sürü. Bu adam şu an ne yapabilir ki abi? O ilk başta üstünlüğü aldım elime. Daha ne yapabilir ki abi? İrelia'nın makarası bu. Ama şöyle de bir şey var. Bakın arkadaşlar, bunu çoğu kişi kaçırıyor. O adam vurmaya başladığı zaman onun pasifi, o varilinin pasifi, bilmeyenler için söyleyeyim. Ekstra zırh deşme veriyor. Kritik build'i kasıp o varili oturtursa direkt %70 %80 can vuruyor Gangplank. Onu baştan söyleyeyim. Yani her şeyin bir bedeli var. Bu kadar güçlü olmamız oyun sonunda bu kadar güçlü olduğumuz anlamına gelmiyor. Oyun sonunda bize bir varil bir Q atar, direkt patlatır adam bizi, onu söyleyelim. Kastığı senaryoda. Bu adamı kastırmayacağız abi.
Ne olur bana sıçmayın artık. Ne olur.
Ultimi attım. Değer miydi bilmiyorum ama XP bile aldırmayacağız abi bu adama. Hayattan soğutacağız adamı. Şimdi proxy'ye geçeceğim. Yine ölüyorlar abi hala. Okey. Ölsünler bakalım. Tamam. Burada minyon kaybettireceğim arkadaşlar. Kuleye vurmayacağım. Olabildiği kadar minyon kaybettireceğiz burada adama. Şu an 40 CS'de kaldı. Kaç level dip atmışız? 3 level dipimiz var. Bu adam ne yapabilir ki? Şu an knock gelse ikisini birden keserim. Şu an orada bekleyecek. Ignite'ım var yani. Knock gelse ikisini birden keserim şu anda. Tamam. 2-0 oldu knock. Adam hala gelmedi abi. Şu an yok adam. Burada bu kule gidecektir. Şu an bu minyon dalgası bana geliyor. Şu an itsem adamlar bana 3 kişi falan gelebilirler. Burada itmeyeceğim abi. Yine lane'i üstüme aldım. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Bu yaptığımı Elodok gibi olacaksınız. Çünkü bir hatanızla bu shutdown'u verirsiniz. Adam bir anda kasmaya başlar. Geç oyuna erken girerse size sıkıntı yaratır. Olabildiği kadar sokmayacağız abi. Adam şu an quit mi attı bilmiyorum. Kendini göstermiyor. İteyim diye göstermiyor diye düşünüyorum ben. Ben ama inadına itmiyorum abi. Orada bekliyor adam, aynen öyle. Şu an Ignite'ım, ultim var. Her şeyim var. Şu an orada XP alıyor mu acaba? Gelir mi buraya vurmak için? Bir tane gel lan. <laughs> Adam gelmiyor abi lane'e. Ya şu an itsem kule alamayacağım arkadaşlar. Adama bedava XP vermiyorum. Bakın bunu yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Nereden baksanız 50 tane minyon kaçırttım. Abartmıyorum bu arada. Hala itmiyorum abi. Burada biriktireceğim. En son kule altı yapacağım. Bir de kuleye yedireceğim minyonları. Bakın izleyin. Direkt şöyle bir şey yapacağım. Hiç uğraşmayacağım.
Adam sıçra mışra atıyor. Ne yapabilir ki abi? Nok şu an ultiyle gelebilir. Nok'u unuttuk. Nok'u unuttuk abi. AD, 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 AD. Direkt Ninja Tabi ölümün dansı abi. Direkt yapıştırdık Ninja Tabi ölümün dansını. <laughs> Adamın kaçma şekline bak. Ben şimdi kule altına gideceğim. Şu an Nocturne falan tanımam yani. Öyle bir defansım var ki şu anda. 142 defansım var. Şimdi ben bir daha kule altı yapacağım ona. Ölmem değil mi? Aynen. Of, o kule itini yeseydim ölüyordum bu arada. Burada Nocturne gelebilir. Biraz daha yürüyeceğim. Bunu sattım. Ölümün dansına gideceğim. Boşuna duruyor öyle arkadaşlar. Şu an 5 level diff. 5 level diff abi. Ben kule dibinde bir daha keseceğim. Olabildiği kadar yavaş ittireceğim. Biraz abartmış olabilirim arkadaşlar. Bu benim şu an try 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 hard modum. Mesela Nocturne buraya geliyor bak şimdi. Shutdown'umuzu istiyor galiba.
Berbat espriler yapardı.
Seraphine buraya gelmiş. Tamam abi. Ne yaptınız lan siz? Sana bir sıçra. Tamam. Şey sıçra diyorum, Ignite. Ne oldu şimdi? Adamları üstümüze çektik ve yine kestik abi. Bu kadar basit. Burada mısın? Geçer miyim? Geçemedim. Şu an <laughs> çok da zorlamayacağım arkadaşlar burayı. Bunu almak istiyorum. Oradan çiçeği de alacağım. Şu an perfect yani. Perfect perfect. Yani daha iyi oynayamazsınız arkadaşlar. Yani biri böyle oynasa ben de bundan iyi oynayamam. Çünkü şu an oynayabileceğimiz en iyi senaryo oynuyoruz. Hatta şurayı da itelim. Bu adamlar da öldü. Kuleyi alalım. FF gelsin. Dakika 19 FF gelmedi. Enteresan. Geldi. Okey. Arkadaşlar hasar tablomuz bu şekilde 18K hasar vurmuşuz. 10K altın kasmışız. Zaten ne kadar domine ettiğimizi siz gördünüz. Adam neredeyse lane'e giremedi. Öyle domine ettik. İrelia oynuyorsanız oyunu erkenden bitirmeye oynayacaksınız. Tabiri caizse Elo Dog gibi oynayacaksınız. Burada aman ben gideyim işte yani çok öndeyseniz tabii ki yapabilirsiniz ama gideyim ben 5 vs 1 atayım, 3 vs 1 atayım, shutdown'umu vereyim. Geç oyundaki şampiyonun tepesine binmeyeyim, haritada boş boş gezeyim, o adamı serbest bırakayım derseniz eğer adam kasar, bir şekilde bir yerden shutdown bulur, bir şey bulur ve oyunu kazanır. Eminim ki bakın arkadaşlar bundan adım gibi eminim. Bu hatayı ben de yapıyordum çünkü zamanında. Eminim ki şu videoyu izleyen 10 tane İrelia main varsa 8 tanesi öne geçtiği maçı kaybediyordur. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İrelia main olanlar lane'i kazanıp abi geç oyunda kaybediyorum diyen kaç kişi var abi? Lütfen öyle yok ben kazanıyorum falan kaybediyorsanız kaybediyorum yazın abi.
Bir şeyleri düzeltmek istiyorsanız önce kabullenmeniz gerekiyor. Onu belirteyim. Bu her şeyde böyle, oyun için değil. Ortada bir sorun varsa onu düzeltmek için önce bunu kabul etmeniz gerekiyor. Ben de terapist oldum burada. Neyse. Kısacası arkadaşlar, ezmeniz gereken lane'i eziyorsunuz. Düzgün bir şekilde minyon aldırmayacak şekilde gerekirse proxy yapıyorsun. Lane'i donduruyorsun. Artık o sana kalmış. Senin oynayış şekline kalmış. Ben hem lane'i dondurdum hem proxy yaptım. İkisini de gösterdim size. Adam bir noktadan sonra lane'e gelememeye başladı. Kule dibinde beklemeye başladı. Bu sefer ne yaptım abi? Minyonları biriktirdim. Bu sefer adamı kule dibinde kesip o minyonları yedirdim. Yani oyunu kazanmanın sırrı aslında bu arkadaşlar. Eşit senaryoda giderseniz karşı rakiple Gangplank gibi, Kayle gibi, Mundo gibi, Nasus gibi, efendime söyleyeyim işte Riven gibi, Gwen gibi şampiyonlarla aynı lane'de, aynı gold'da giderseniz o oyun kayıptır. Bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Çok çok konuştum. Anlamanız için üstünden geçe geçe tane tane anlattım. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım size faydalı olmuştur. Umarım keyifli olmuştur. Siz de abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.